Öyle bana niye öyle verdin?
Vereyim.
Öyle bir de tamam da.
Vallahi bir böyle bir şey.
Ben de alayım öyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal. Merhabalar, selam.
Akif.
Selam.
Tolga sen de bu.
Öpüyorum. Bir görüntü alalım arkadaşlar.
Evet, görüntüyü böyle önden uzun bu tarafa doğru bakar mıyız? Kanka çok uzak, duymuyorum.
Ben buradan sorayım o zaman. Minik. Direkt yanından sorayım. Dur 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 sorayım. Ha? Kanka aşağıdan belim ağrıyor ya.
Masayı kanka. Nereye gidiyorsun?
Tamam mı? Hoş geldiniz Hafsanur Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok farklı bir kıyafet, çok güzel hazırlanmışsınız.
Evet.
Nasıl hazırlandınız bu geceye?
Aslında son dakikalarla dolu bir hazırlık oldu benim için.
Hı hı.
Çok pratik ve kısa sürede hazırlandım. Her şey çok yolunda. Çok heyecanlıyım bu akşam için.
Evet, muhteşem bir akşam.
Böyle.
Güzel bir dijital platform hayatımıza giriyor. Sizin projeniz belli midir peki? Çalışmalar başladı mı sizin için?
Bizim de Disney'e bir projemiz var.
Hı hı.
Çıkması için biraz daha beklememiz gerekiyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum çünkü sır gibi saklıyoruz her şeyi.
Evet.
Sözleşmede öyle.
O şekilde yazdığını biliyoruz ama çekimler başladı, bitti galiba.
Evet, evet. Evet, 10 gün kadar iş programımız var.
Hı hı.
Sonra bitiyor ve artık yayına biz de gireceğiz.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizi fotoğraf alanına uğurluyoruz.
Tamam, okey. Ben teşekkür ederim.
Buyurun Ali Bey, siz de.
Sağ olun.
Bu üç evet doğruluyoruz. Evet, buradayız.
Pardon, buradayız.
Buradayız. Gel gel. Aynen buradayız.
Evet, şimdi orada bir fotoğraf alalım. Tabii Ali, tabii tabii Hüseyin.